Bana böyle bir platform açtıkları için MyMecra'ya da teşekkür ediyorum. Düzenli bir şey yapmaya zorlamasalardı düzenli bir şey yapamıyorum. Bu seriden önce uzun da soru topladık. Yüzlerce soru topladık. Konuşulanları da böyle bir sıraya dizerek yapmaya çalıştım. Bilimin yüzde yüz doğru bir bilgi ürettiğini savunan ben aklı başında birini bilmiyorum. Akaidi getiriyorsun, adamın bireysel kalbine kadar indiriyorsun. Gerek yok abi, bu adam korksun zaten. Allah bu adam korkmasını istemeseydi o ayeti öyle indirmezdi. Efendimiz'den gelen habere teslim olduğun anda Müslüman olursun. Bizim burada konuşacağımız şeylerin ciddi bir kısmı da o süreci anlatacak zaten. Yeni ateizm dediğimiz şey şu. Din geri kalmanın kaynağıdır. Yok edilmesi gereken bir şeydir. Kötülükler ondan neşet eder. Ahlaksızlık ortaya çıkarır. Bilime engel olur. yirmi beş ayeti peş peşe sıralıyor safsata modeli olarak. Sonra diyor Kur'an'a göre böyle. Sen diyorsun ki o söylediğin şey akılla çelişiyor. Diyor ki senin aklına göre mi konuşuyor? Teslis hatalıdır diyorum ya. bir artı bir artı birin bir etmesine inanmanı istiyor. Bu hatalı bilgidir. İnsan bunu tahayyül edemez. Gerçekten bir ara bu tutuyordu biliyor musun? Kabe Petra'da bu. Bir ruh hastası ya. Gerçek bir ruh hastası yani. Kur'an dediğin kendine okunur. Yani nefsini okuyacaksın abi sen yani. Allah senin namına dis atıyor birilerine yani. Böyle bir Kur'an okuma yapıyorsan diyor ki Allah böyle diyor. Yok abi, nefsin konuşuyor şu an. Senin nefsin böyle diyor. Sadece dini çürütemezsin. Ağacın kökü çürüdü mü dalı da çürür. Bu tabir kadar itici, rahatsız edici bir tabir yok. Kur'an'a göre ne abi? Kur'an sanki buradan kulağının içinden girdi, ağzının içinden dökülüyor. Sen tutup da bütün hikmet ağını tek bir hikmete indirgeyip bu hikmet yoksa ibadet de değişir. Moduna gidemezsin.